Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep öncelikle karşınızdayım. Recon Live klanını ziyarete geldik. Yeni dünya rekoru için buradayız arkadaşlar. Zaten sürekli rekor kıran bir klan. 2014 yılında 6.7 milyon bağışla rekor kırmışlar. Yani yaklaşık 7 milyon bağış yapmışlar bir sezon boyunca klanca. Genel bağışları dev, balon, binici. Yeni rekoru kıran da Türk bir arkadaşımız Merdo. Hemen onun köyüne de bakacağız. Klandaki chat'e de bakacağım. Sohbet bölümüne bakacağım. Bağışlar öyle böyle geçmiyor. Bak 99 100 mesaj oldu. 101. Deli gibi bağış oluyor. Yani ihtiyacı olanlar direkt buraya geliyor. Dev işte, dev alan, balon alan, golem atıyorlar arada. Onları da kontrol edeceğiz. Biz de istek atacağız. Bizim isteğimize ne gelecek? Tabii bu kadar konuştuktan sonra büyük ihtimalle zaten başlığa da yazmış olacağım. Yeni dünya rekorunu Merdo kırdı. 2,5 milyon bağışla arkadaşlar. Beni buraya çağırdıklarında 2 milyon bağış rekorunu kırmıştı. Ben videoya girene kadar 2,5 milyon bağış oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, aşağıya doğru inelim. Merdo dünya rekoru diye klanın duvarında yazıyor zaten. Mesela 97.000 bağış, 118.000 bağış, 11.000, 60.000, 57.000, 27.000, 5.000, 29.000, 2.000, 40.000, 105.000, 125.000, 19.000, 4.000, 49.000, 41.000, küsuratları söylemiyorum, 52.000, 151.000, 95.000 ve Merdo 2.517.316 rekor. Çıkma. <laughs> Videodan çıkarken bir daha bakarız kaç oldu diye. 2.517.316. Yani öyle böyle bir bağış değil. Alınan birlikler 111.000. Köy binası 13, full artı full bir köy. Köyünü de ziyaret edeceğiz. 386 level. Yani level kasmanın ne kadar zor olduğunu bu bağışla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Merdo'nun köyü, kahramanlar bitik, askerler bitik, kuşatma atölyeleri, büyülerin hepsi bitmiş durumda. Şu anda Kristal 3 liginde tüm zamanların en iyisi 6108 kupa. En iyi Ağustos sezonunda 6018 kupa. Efsane kupalardan da 7184 tane biriktirmiş Merdo. Helal olsun diyelim. Adam oyunun her tarafından keyfini çıkartıyor. KS yıldızı kaçtı? KS yıldızı da öyle böyle değil. 2595'te KS yıldızı var. Ey maşallah diyorum. Recon Live klan 17 level klan.
Şöyle köyüne bakıyoruz Merdo'nun. İlkel kraliçe kostümünü giydirmiş kraliçeye. Ben de onu giydiremedim. Video çekeceğiz diye görevleri de yapamadık. Onları da bir an önce yapıp İlkel kraliçe kostümünü de giyeceğiz biz de. Köyü gördüğünüz gibi duvarlar, savunmalar, kaya sıçarlar, cehennem kuleleri, taktik avcı uçağı, alayı full, toplar falan hepsi bitmiş. İnşaatçı kulübeleri nerede? İnşaatçı kulübeleri. Laboratuvar zaten boşta, yükseltecek bir şey yok. İnşaatçı kulübelerinden de horlama sesleri geliyor. Görmüş olduğunuz gibi 2,5 milyon. Şöyle geri dönüyorum. Sezonun bitmesine 14 gün var. Yani 14 gün 18 saat var. Bu rekor kaça çıkacak? Çok merak ediyorum. Sezon sonunda bir ziyarete geliriz. Hemen şöyle chat'e bakacağım. Az önce 90 mesaj vardı. 287 mesaj varken köye giriş yaptık. Şimdi mesela Mert geldi videomu diyor. Evet diyelim. El salla. Bayağı bir yazan çıktı şimdi hemen. Cevap verince Şeymur da yazdı. Bağışa da bakacağım. Hi Hades. Hi bro. İsteğe 2 yeti Val tokmak yazdım. Bakalım ne gelecek. Dondurma büyüsü 8. seviye dev. Dondurma büyüsü. Genel bağış zaten dev, balon, binici. Normal. Kaan. Şelale gibi akıyor chat. Dev 8. seviye. Balon 9. seviye gelmiş. 7 tane balon. 2 tane dev, 2 dondurma büyüsü. Evet arkadaşlar, sizin de bağışa ihtiyacınız varsa Recon Live klanına gelip isteğinizi doldurtabilirsiniz. Yani klanınız yoksa, bağışa da ihtiyacınız varsa gelip dev, balon, binici alabilirsiniz. Direkt tekrardan geri çıkıp tekrar istek attığınızda tekrardan girebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli bağış almaya gelebilirsiniz. Fakat demiş olduğum gibi uzun süre kaldığınızda otomatikman klandan atılırsınız. Çünkü yer açılıp başka ihtiyacı olanların da klana gelebilmesi için adamları atıyorlar arkadaşlar ve rekor kırmak için de belli başlı hesaplar var. Onlar bağış yapıyor. 517 bindi. Bir daha bakalım. Son olarak videoyu sonlandırmadan bir tane de efsanelik saldırısı atacağım.
Neredesin Merdo? Merdo seni. Merdo Merdo. 2 milyon 517 bindi. 2 milyon 518 bin 39 oldu şimdi. Tekrardan çıkıp tekrardan bakacağım. Neredesin Firuze? 5 2 milyon 518 bin 039. Hemen son olarak da bir tane efsanelik saldırısı atayım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Güncel olarak 2,5 milyon dünya rekoru ve bunu kıran da bir Türk kardeşimiz. Helal olsun diyelim, tebrik edelim. Başarılarının devamını dileyelim Recon Live klanının. Siz de gelmek isterseniz dediğim gibi klan etiketini zaten görmüşsünüzdür. Görmeyenler için de QLVR 0LCC. Bu kadar basit. Tıklayıp klana bulabilir. Direkt klana girip isteğinizi alabilirsiniz. Klan herkese açık zaten, bağış klanı olduğu için. Diyelim ve saldırı için gidelim. Evet arkadaşlar, bağış isteği süremiz de doldu. Kalemize 2 yeti 1 Valkyrie aldık. Büyü olarak da öfke aldık. Hemen bir tane de efsanelik saldırısı atacağım sizlerle birlikte. 5425 kupadayız şu anda. Bugün bir tane üçlüğüm var. Şöyle göstereyim. Rakip %50 yapmış. Bir tane 94'te kaldık. Bir tane de birlikte saldıralım. Tokmak, Zeppelin, kaya balonu. Uçan kışla gerek yok. Yapıştır. Oba. Bu düzen de sıkıntı şimdi. Ben buraya Zeppelin ayarlayayım. Büyük korucuyu yürütmeye başladım. Yavaştan temizlesin o tarafı. Şöyle duvarı merkeze açtım. Şuradan kral. Büyücü, bir tane de dal kavuk. Şuradan orduyu yavaştan göndereceğim. Kralın gücünü kullandım. Girişte hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Büyük korucunun gücünü de kullandım o noktada. Tekrardan bir öfke büyüsü takviyesi.
Hemen bir zehir büyüsü. Şuradan Karagöz. Okçular. Zeppelin bekletiyorum. Öfkeyi şurada kullanacağım. Normalde binada kullanmayı düşünüyordum. Bekleyeceğim. Devam, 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 devam. Şuradan balonları gönderdim ben. Biraz riske girdik ama Zeppelin'e güveniyorum. Şimdi Zeppelin'i de gönderdim merkeze. Binayı indirmeye çalışıyoruz. 57 saniye var. Kalkanı şimdi fırlattım. Hadi süre yeter mi? Hadi Karagöz. Şifacılar şu Karagöz'ü biraz doldursaydınız canını be. 40 saniye. Kraliçe dolana dolana geliyor. Tekli Cehennem Kulesi. X yayları. Sıkıntıya girdi bak, 98 99. Kraliçenin gücünü kullandım, direkt depoyu direkt indiriyorum. İndir artık şu X yayını. Yok böyle bir şey. Tek Cehennem Kulesi'ne yakalanacağız. Erken bastım gücü. Vallahi alacağım üçlüyü kendi ellerimle verdim ya. Yok böyle bir şey ya. Sürede sıkıntı yaşayacağım diye orada altın deposunda bastım. Videoda ben bu hataları neden yapıyorum? Düştük. Gitti 9 kupam. Evet arkadaşlar, Recon Live klanında ziyaret ettik. Yeni dünya rekorunu bir Türk kardeşimiz kırdı. Helal olsun diyoruz. Takipte kalacağım Recon Live klanını. Başarılarının devamını diliyorum. Bakalım sezon sonu kaç milyon bağış yapacaklar. Tekrardan bir ziyaret gerçekleştirebiliriz. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Güncel 10 dünya rekorunun videosunda yakın zamanda paylaşmıştım. Videolar bölümünden bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bugün altın bilet çekilişimizin de sonucunu açıklayacağız. Onu da kaçırmayın.
Apollo 69.